Allah Azze ve Celle kitabında ahiretin delillerine temas eder. Tarih boyunca inkar edilen budur. Allah'ın varlığı değil. Allah'ın varlığı değil. Allah'ın zatı hep kabul edilmiştir. Ve iki tane yaratıcıya tarihin hiçbir döneminde iman edilmemiştir. Putları sadece Allah'a yaklaşmak için aracı kılıyorlardı. Onları kainatın yaratıcısı olarak görmüyorlardı. Daima Allah'ın zatı kabul edilmiştir. Ama Allah'ın otoritesi, uluhiyeti reddedilmiştir. Bir o, bir de ahiret reddedilmiştir. Tarih boyunca olan budur. Hep Allah'ın kudretinden şüphe etmek istemiş insanoğlu. Halbuki Allah kudretini daha nasıl göstersin? Daha ne yapsın Allah?